Beyaz bayrak kaldırıldı. Şimdi indirildi. Koşu başladı. beş numaralı Şenalp şimdi çıktı. altı yedi boy. Bu arada evet, bir safkan Efe Ahmet zannediyorum jokeyini düşürdü çıkışta. Bir numaralı Efe Ahmet jokeyini düşürdü. dokuz numaralı Hedbe ilk metrelerde liderliği aldı. İç kulvarda yedi numaralı Reber ikincilikte. Hedbe liderliği bırakmadı. Yarım boy kadar önde Reber ikincilikte. üç boy gerideki numaralı Baba Mercan üçüncülüğe girdi. Onun dışında sekiz numaralı Güneş'i gördüm var. Daha sonra üç numaralı Buğrahan beşinci sırada. Daha sonra Komet iç kulvarda, dışında beş numaralı Şenalp. üç boy geride dört numaralı Hilvanlım var. Hilvanlım'ın dört boy gerisinde on numaralı Tumbul Kavçinoğlu sırasıyla safkanlar ilk virajı dönüyor. İç kulvarda dokuz numaralı Hedbe önde. Dışında yedi numaralı Reber var. Onu bir an önce yakalamaya çalışıyor Reber. Fakat Hedbe koşuda lider. Reber'in iki boy gerisinde üçüncülükte mücadeleyi takip eden isim iki numaralı Baba Mercan. üç boy gerisinde üç numaralı Buğrahan. Daha sonra sekiz numaralı Güneş'i gördüm. Güneş'i gördümün altı yedi boy gerisinde altı numaralı Komet var. Komet'in yaklaşık bir boy gerisinde beş numaralı Şenalp. Şenalp'in altı yedi boy gerisinde dört numaralı Hilvanlım. Daha sonra on numaralı Tumbul Kavçinoğlu sırası devam ediyor. dokuz numaralı Hedbe hala liderliği bırakmadı ve koruyor. Fark iki boy yaptı. Reber ve Baba Mercan takipteler. Baba Mercan on iki boy gerisinde üç numaralı Buğrahan, dışında sekiz numaralı Güneş'i gördüm toparlandı, yerini koruyor. dört beş boy geride altı numaralı Komet. Komet'in dört boy gerisinde beş numaralı Şenalp. Onun dört boy gerisinde Hilvanlım. Daha sonra iç kulvarda bir boy geride Tumbul Kavçinoğlu var. dokuz numaralı Hedbe liderliğini koruyor. yedi numaralı Reber'in iki boy önünde geçiyor. Son altı yüzü Hedbe isimli safkan. iki numaralı Baba Mercan üçüncülükte. Ortada üç numaralı Buğrahan. Bariyer dibinde altı numaralı Komet. Önlere yüklenen isimler dokuz numaralı Hedbe önde, fark üç dört boy. altı numaralı Komet dışında üç numaralı Buğrahan takipteler. dokuz numaralı Hedbe düzlüğe önde çıktı. Fark üç dört boy. İçeride altı numaralı Komet ikincilikte. Dışında üç numaralı Buğrahan var. Daha sonra Baba Mercan, Reber ve biraz daha geriden Tumbul Kavçinoğlu'nun çabaları da var. dokuz numaralı Hedbe son iki yüz önde geçiyor. İçerideki altı numaralı Komet iki boy önündeki rakibini yakalamaya çalışıyor. Ortada üç numaralı Buğrahan da var fakat dokuz numaralı Hedbe koşuda lider, farkı giderek açıyor. Fark şimdi beş boy oldu. altı numaralı Komet ikincilikte. Hedbe liderliğini koruyor. Son yüz geçildiğinde fark beş altı boy kadar. dokuz numaralı Hedbe Burhan Sarıdal'la koşuyu kazanıyor. İkincilik için on numaralı Tumbul Kavşinoğlu geldi, aynanın önünde yakalayıp geçti altı numaralı Komet'i. Koşunun üçüncüsü Komet olurken üç numaralı Buğrahan dördüncü, sekiz numaralı Güneş'i gördüm beşinci bitirdi yarışı. dokuz numaralı Hedbe Burhan Sarıdal'la kazandı. iki numaralı Baba Mercan'la eküriydi.